Arkadaşlar video kesmek zorundayım. Seriye video çekerek girmiyor. O yüzden hadi bay bay. Ben videoyu durdur.
Minas Tirith, orayı
Arkadaşlar ya şeytan ya, bu ne bu ya? Ya oğlum ya bu ne ya? Bu ne saçmalık şimdi ya?
Tuhaf ama çok talihli.
Kardeşim illa Google şey mi gireyim? Allah'ım bunu sen istiyorsun Allah'ım.
Vurmak için harekete
Bunu sen istiyorsun.
Bozgunu düşmana bir şeyi gösterdi. Elendil'in
Yani şey Ceydan bunu sen istedin ya. Of. Bu ne lan? Neyse gittim. Ben de bu ne lan diyorum arkadaşım. Oğlum siz.
İnsanların tahtına bir
Öncelikle YouTube'a girelim. Bu eski telefonum benim. Çok eskidi artık. Ne yapalım ki kardeşim? Yeni telefonum da kayboldu. Ben ne yapacağım şimdi?
Gelmeyenlerin yardımına gidelim.
Oğlum lan bu ne? Ha şakaymış. Sizi yalancı.
Haber vermemiz gerek.
Allah'ım. Bu ne lan? Çok güzel.
He's been waiting.
Biz videoyu izleyeceğiz. Arkadaşlar bugünlük bence buraya videoları izleyebiliriz. Hadi oyunu ben
İçinde Peregrin Took, sen en kötüsüsün. Çabuk çabuk.
Allah be. Ben nereye? Ben manyak mıyım lan? Alamıyorum. Neyse arkadaşlar. Videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Küfürlü falan değil. Küfür etmiyorum. Egemen Kaan ismi çıkardı ya. Ben zaten Egemen Kaan'lara gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar İzmir'de yarın İzmir'e gideceğiz. Yarın arkadaşlar bittiği zaman yarın bittiği zaman
Nazgûl'un uçuşuyla 3 günlük.
İzmir'de
Birinin peşimize takılmamasını umalım.
Neydi dur, 10 saat sonra buluşacağız. Buluşacağız, tamam mı arkadaşlar? İzmir'de birlikte şarkılar söyleyeceğiz. Orada tanışacağız. Bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar. Ben birazcık sıkıldım. Video göndereceğim ama. Allah dil çıkardım. Oo, illa dil çıkarttım. Gözükmedi arkadaşlar iyi ki. <laughs> Gözükseydi siz gülerdiniz. Ben de çıldırıldım oldu ya. Neyse. Bay bay. Hayır, burada kapatmak yok. Öncelikle. Oğlum 2 saat abone ki. Bu neydi? Ben iyi misin? Ben iyi misin? Oğlum lan. Oğlum. Oğlum bu ne lan? Oğlum bu neden bu konuşmuyor?
Ben.
Ben nasılsın? Ben. Oğlum ne oluyor lan bu da? Yalan bile değil arkadaşlar. Bak yalan, yemin ederim yalan değildi. Yemin ederim. Yemin ederim. Yemin ederim. Konuşmadı lan. Yemin ederim. Yalan falan değil. Gerçek arkadaşlar. Bakın video izleyenler doğru söylüyorum. Her şey doğru. Oğlum bu neydi oğlum? Çok. Neyse biz YouTube'a gidip arkadaşlar birazcık video izleyelim değil mi arkadaşlar? Bu neden? Neyse. Oğlum şu an çok kıskandım videoyu. <laughs> Neyse arkadaşlar, bay bay, sizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bakın. Eğer dislike atarsanız bütün videolarımı dislike atın bak. Bir dislike atın. O video silinecektir arkadaşlar. Ben sileceğim yani. O yüzden like gelsin arkadaşlar. 1000 like gelecek. Bakın arkadaşlar yüklenin. Para gelecek o zaman bize. Bakın bunu söylemek istiyordum ama söylemem. 1000 para gelecek bize o zaman. Like atarsanız para.
Parayla da arkadaşlar bir şeyler alacağım için yükten like atmayı unutmayın. Allah ben nereye? Allah bu ne lan? Oo yansıtımı gördünüz. Yansıttı. Allah benim yansıtım nerede? Yansıttım. <laughs> Arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bye bye. Sizi çok seviyorum.